Bugün size bu videoda parça parça videolar çekeceğim ama başlangıç olarak bu videoda ekipmanlarla tanıştırmak istiyorum. Ve ekipmanların mutlaka Avrupa olmasına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Neden? Birincisi aşınma süresi, ikincisi çizme durumu var. Çin mallarının daha çabuk çizdiğini göreceksiniz. Kırılma durumu var. İşte mesela bir Çin, Çin raklesi e, bunun kadar esnek değildir. Yani. Kırılır bu. E, bayağı da kullanıyorum ben bu malzemeyi. Türkiye'de mevcuttur. İsteyenler benden irtibata geçer. Ben nereden alacaklarını söyleyebilirim. Okey. Bunun adı kürek. Bunu arka camlarda, normal sedan arabalarda, yani hatchback olmayıp arka cam açılmayan veyahut da Superb'nin mesela arka camı da açılıyor ya. Ha, öyle bir cam yoksa normal Mercedes C sınıfı arabanın arka camını yapıyorsanız bununla beraber camın dip tarafını bununla kürekleyebiliyorsunuz. Suyunu aşağı bastırabiliyorsunuz. Bu bir. Bu üçgen, e, oval üçgen. Bunun ucu e, sivri bir ucu vardır ama yırtıcı bir, yani tahriş edici bir uç değildir. Gayet yumuşaktır. Köşeleri yuvarlaktır zaten. O yüzden de bir yere takılma durumunuz yoktur. Bunları genellikle işte burada cam filmini yaptıktan sonra şöyle yan basıp aşağı çekiyorsunuz. Yandaki suları bundan alıyoruz. Bununla yapamadığımız, bununla giremediğimiz fitillerin arasını bununla giriyoruz. Bu biraz daha incedir. Bu arkadaşın e, silikon bir ağzı vardır. Şu kısmı da kullanabilirsiniz ama yani hmm, ben kullanmıyorum, öyle söyleyeyim yani, kullananlar kullansın. Bununla beraber şu silikon dudağı diyelim, şu silikon dudağıyla beraber fitilin arasına girip aşağı bastırıyorsunuz ve oradaki kiri alıyorsunuz. Bunu yani cam filmini yapıştırdıktan sonra kullanması çok akıllıca değil çünkü bayağı bir frenleme yapıyor. Ama temizleme aşamasında şöyle yan bastırdığınız zaman şuradaki kiri almanızda gayet güzel yardımcı oluyor. Bu Blue Max. Bu buradan zaten vidalıdır gördüğünüz gibi. Burada vidaları var. Bu sökülüp sadece şu, şu ağız değişebiliyor. Ee, bunu en son aşamada e, biraz fazla eko verdik. Bunu en son aşamada e, cam filmi yapıştırdık. En son suyunu çekeceğiz. Bunu onunla çekiyoruz. Böyle bastırıp gösteriyorum. Ee, şöyle göstereyim. Bastırıp itiyorsunuz. Şu anda itemiyor çünkü ıslak değil. Ama ıslatalım. Yani cam filmi üstüne yapıştırdık. Böyle alıyoruz. Okey.
Ekipmanlarınızın her zaman ağızlarını kontrol edin. Mesela ben bu Blue Max'i değiştirmem lazım. Çünkü bunun artık şuralarda tahribatı var. Bu cam filmini çizmeye e, yeterli bir sebep olabilir. Bu Yellow Juicy, bu çok güzel bir aparattır. Blue Max'ten önce suyu bundan alırsınız. Yani camı e, mesela hem fixlemek açısından, diyelim cam aşağıda açıyoruz. Filmi yapıştırdık. Üstten fixledik filmi. Okey. Üstten fixledik. Şöyle tutuyoruz. Şuna şöyle yapıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Şöyle de yaptık mı camı fixledik. Veyahut da temizleme aparatı olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel de temizler. Okey. Ha nedir? Şu aralara girmekte zorlanabilirsiniz. Fitil buna müsaade ediyorsa girersiniz. Bu cizler, hemen cizler nedir? Cizler, cizler yazılıyor da çizler okunuyor. Ee, bu mesela ufak tefek film hatalarında, mesela şu köşelerde bazen kırıklar oluyor ya, hani katlanma oluyor da yani katlamadan dolayı. Ondan fönden tutup bunu böyle bastırdığınız zaman onu alıyorsunuz. Bu çok ince işçilik içinde veyahut da toz noktaları vardır. Büyüktür. Onları küçük minimize etmek için bu bayağı güzel bir alettir. Bunu çok nadir kullanırım ben ama bu köşeler için de güzel bir aparattır. Köşelere girmek için. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu keçeli rakle zaten bunu biliyorsunuz. Dışarıdan kullanıyorsunuz. İçeriden kesinlikle kullanmıyorsunuz. Bant. Ee, üç M'in bantı şu an elimde bulunan. Ama biz çok güzel bir bant bulduk. Hem maliyeti ucuz hem de yapışkama özelliği çok yüksek. Ee, maskeleme de bundan, maskelemede de bundan sonra onu kullanacağız. Ee, gördüğünüz gibi biz bu camı zaten bantladık. Okey, okey. Kesmek için size bir bıçak lazım. Bu bıçağımız, e, benim Olfa bir tane bıçağım vardı. Ama e, bunu kaybettim. Niye? Nasıl oldu bilmiyorum ama. Bunun kasası başkadır, markadır ama güzeldir. E, ama bıçağı Olfa'dır. Olfa bıçak niye Olfa bıçak? E, çünkü e, daha az, e, yani bir bıçakla bir arabaya yapabiliyoruz aşağı yukarı. Bir bıçak ucuyla. E, ilk bıçağınızı ilk aldığınızda bu üstten bir kere bakın şu, şu aparat, anlıyor musun? Şu dibi var ya, heh, şu dibi, hani bıçağı çıkarıyorsunuz ya, görünüyor mu? Bıçağı çıkarıyorsunuz, takıyorsunuz.
Sonra da şu ucunu oraya geçiriyorsunuz da. Heh, bu ucunun şu kesik yeri bıçağın ucunu kırabilirsiniz diyedir. Okey. İlk taktığınızda, ağzı ilk taktığınızda ilk ucunu kırın ki keskin bir bıçağınız olduğunu emin olun. Okey. İkincisi ve çok sık sorulan soru <laughs> sıvı. Ne sıvısı kullanıyorsun abi? Abisi kullandığım sıvı su. Su içine e, bu şişeye altı sıkım Johnson's Baby şampuanı kullanıyorum. altı sıkım çünkü bir buçuk litre. bir litreye dört sıkım yapıyoruz biz. üç ila dört sıkım arası. Ee, beş sıkım sıktım çok mu oldu falan diye üzülmeyin ama altı yedi de olmasın. Çok kayar, çok işiniz olur yani çok uğraştırır sizi. bir litreye dört sıkım Johnson's Baby şampuan. Ee, <coughs> Johnson's Baby şampuanı veya bebek şampuanı olmasının sebebi P H, P H değerinin nötr olması, yani sıfır olması. Hani çocukların gözleri yanmıyor falan ya. Ha. İşte, e, çok, e, kimyasal çok azdır. Filmin yapışkanına en az zarar verecek, e, şampuandır diye biz bebek şampuanı kullanıyoruz. E, biz Dalin'de denedim ama Dalin'de mesela Johnson's Baby'de <laughs> aldığım verimi alamıyorum. Ne hikmetse Dalin'den daha çok sıkmam gerekiyor. Johnson's Baby'de dört sıkım yetiyor. Bu suyumuzdur. Yani sudur. İçinde de Johnson's Baby şampuan vardır. Okey. Ee, ekipmanlar içinde bir tane eksik, Bigfoot diye. O da e, sedanlarının arka camlarını, köşelerini bastırmak içindir. Ama onu bir türlü bulamadım bugün, aradım aradım. Okey. Ekipmanlar açı-, açısından, e, saydıklarımdır. Ondan fazlasına ihtiyacınız yok. Daha yapmayın. Okey. Bu ilk videomuz. Bunu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videomuzda daha farklı şeyler anlatacağız.